Perçem, gözleme. Geziyorlar. Her tarafa gidiyorlar. Marangozluktan memnunum, zanaatımdan. Ondan sonra bu benim dede mesleği, baba mesleği. Dedem de marangozudu. Babam da marangozdu. Benden sonra da e, gelen yok. Olur mu olmam onu da bilemeyeceğim galiba. Benim yaşta işte ilerledi çok şükür. Allah sağlık veriyor. Geliyorsun, gidiyorsun, çalışıyorsun. Şükür Allah'a bu işlerle meşguliyet yaptığım için e, memnunum yani. üç beş harçlığımı alıyorum. Ondan sonra e, bir iş görüyorum. Hemen hemen yetmiş senedir yapıyorum. seksen iki ilkokuldan çıkınca başladım babamın yanına. seksen iki oldu yaş. on iki yaşımda çıktıydım okuldan. Besapları yapıyorum. Sofra, baklava yapma talbaları, fırın kürekleri. Ondan sonra bu oklavalar ellerinden hiç düşmez. Devamlı e, baklava yaparlar, börek, perçem yaparlar. Ondan sonra e, işte öyle işte fırın küreklerinde yapıyorum. Şükür Allah'a memnunum. E, yani memnunum. Bu yaşta e, e, benim bir de şu şekilde diyorlar, yaşa göre iyisin diyorlar. Hareket ettiriyor bu meslek daha. Çalıştırma yapıyor. O çalıştırma beni e, şey yaptırıyor, güçlendiriyor yani. Eğer otur, otura kalsam ağırlık çöker yani. Bak şu, şu vaziyetteydi. Bu vaziyete geldi. Bak emek çekerekten yaptığımız için başladım. yetmiş senedir.
yetmiş senedir bu mesleği yapıyorsun.
Var yani. Böyle hareket, hareket.
Doğru. Peki senden daha